Bırakın gitsin kalanlar bizim. Bırakıp gidenlerin hep yalan dili. Yürüdüm büyüdüm senle liderim. Türkiye'm bizim, her yerinde var izin.
Yarınlarımız aydınlık inan, güzel günlere Türkiye'm uyan. İnan, sen yeter ki inan, pes etmedik bir an, inan var sesin duyan.
Yarınlarımız aydınlık inan, güzel günlere Türkiye'm uyan. İnan, sen yeter ki inan, pes etmedik bir an, inan var sesin duyan.
Haydi gençler el ele, 7'den 70 Türkiye, canız kanız el deme, çok güzeliz birlikte. Haydi gençler el ele, 7'den 70 Türkiye, canız kanız el deme, çok güzeliz birlikte. Yarınlarımız aydınlık inan, güzel günlere Türkiye'm uyan. İnan, sen yeter ki inan, pes etmedik bir an, inan var sesin duyan. Haydi gençler el ele, 7'den 70 Türkiye, canız kanız el deme, çok güzeliz birlikte. Haydi gençler el ele, 7'den 70 Türkiye, canız kanız el deme, çok güzeliz birlikte. Yarınlarımız aydınlık inan, güzel günlere Türkiye'm uyan. İnan, sen yeter ki inan, pes
Etmedik bir an, inan var sesin duyan. Yarınlarımız aydınlık inan. Güzel günlere Türkiye'm uyan. İnan, sen yeter ki inan. Pes etmedik bir an, inan var sesin duyan.
Haydi gençler el ele, yeniden 70 Türkiye. Canız kanız el deme, çok güzeliz birlikte. Haydi gençler el ele, yeniden 70 Türkiye. Canız kanız el deme, çok güzeliz birlikte.
Bafra'da Hilalli Sancağı ilçe merkezimizden en uzak köylere kadar şan ve şerefle dalgalandıran Milliyetçi Hareket Partisi Bafra İlçe Başkanımız Sayın Barbaros Turna'yı konuşmaları yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Keselim ondan sonra. Önce açılış yapalım sonra.
Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Sayın Ülkü Ocakları İl Başkanım,
Bilal Başkan sen yap duayı.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salat ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Vektub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina vehdini ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bismillahi hayril esma. Bismillahi rabbil ardı ve la fis sema. Bismillahi ismuhu bereketuhu ve şifa. Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'un alim. Allahümme ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, ya Subhan, ya Sultan, ya Fettah, ya Fettah, ya Fettah, ya Fettahul Ebvab, ya Fettahul Azim. Bismillah, Allahu latifun li'ibadihi ma şa'allah la kuvvete kudrete illa billahil aliyyil azim. Ya Rabbel Alemin.
Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş ayı olan, af, bereket ayımız olan mübarek Ramazan-ı Şerif ayının şu mübarek gününde şurada hep bir araya toplandık, bir araya geldik. Seçim merkezimizi açıyoruz ya Rabbi, iletişim merkezimizi açıyoruz ya Rabbi. Hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, amin diyen kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, buramızı her zaman için bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Birlik, dirlik ve beraberlikler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Fettah dediğimiz bütün kapıları bizlere, amin diyen kardeşlerimize, bu ülküdaşlarımıza aç ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanımız için, milletimiz için, devletimiz için, Ya Rabbel Alemin, çarpışan ordularımızı karada, havada, denizde daima düşmanların üzerine mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Şehit düşmüş olan ilk şehidimizden son şehidimize kadar bütün şehitlerimizin, ülkücü şehitlerimizin ruhlarını da vasıl eyle ya Rabbi. Kendilerine haberdar ve de hissedar eyle ya Rabbi. Gazilerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanımız ve milletimiz için şu anda didinen, gayret gösteren, koşan, bir şeyler yapmak isteyen bütün kardeşlerimizi umduklarına nail eyle. Korktuklarından beri ve muhafaza eyle ya Rabbi. Yollarını aç ya Rabbi. Dualarımız estağfirullah. Fetekabbeleha Rabbuha bi kabulin hasenin. Ayet-i kerimesinin sırrına nail eyle Rabbi. Dualarımızın kabul olması için, seçim iletişim merkezimizin hayırlara vesile olması için, bilhassa Allah rızası için El Fatihate ma'as salavat.
Evet.
Açılışımızı gerçekleştirmek üzere 28. dönem milletvekili adaylarımız Sayın Profesör Doktor İlyas Topsakal, Sayın Profesör Doktor Hüseyin Demir, Sayın Mimar Berfin Kara, Sayın İş İnsanı Abdülvahit Vardar, Samsun'umuzun yüzakları burada sizlerle beraber. Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Sayın Ülkü Ocakları İl Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım, Sayın Ülkü Ocakları İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Türk Bafra Şube Başkanım, önceki dönem ilçe başkanı değerli ağabeyimiz Abdurrahman Çamaş ve ömrünü Ülkücü Hareket'e adamış taş medyası ağabeylerimizi açılış kurdelemizi kesmek için buraya davet ediyorum.
Evet, Sayın Vekilim, fotoğraf alalım.
Sayın İl Başkanım, tamamı Milliyetçi Hareket Partili altyapısından oluşmuş, orada eğitimlerini almış, gelişimlerini tamamlamış, bugün Türkiye'ye ve Türk milletine hizmet etmek için yola çıkmış olan milletvekili adaylarımız Profesör Doktor İlyas Topsakal, Profesör Doktor Hüseyin Demir hocamız, Berfin Kara kardeşimiz, Vahit kardeşimiz, Vahit Vardar kardeşimiz, Cumhur İttifakı'nın Belediye Başkanı Sayın Hamit Kılıç, Cumhur İttifakı'nın yeni paydaşı Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanım, 2015 Temmuz'dan sonra kurulmuş olan Cumhur İttifakı'nda birlikte omuz omuza mücadele ettiğimiz İbrahim Başkan sanırım Vezirköprü'de bir programdaymış. Haluk Başkanım burada, Murat Başkanım burada. Özellikle 2019'dan beri bizimle gayet uyumlu bir şekilde çalıştıkları için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. İl Ocak Başkanımız, Gökhan Başkanımız, ilçe ocak başkanlarımız, yöneticilerimiz, Allah razı olsun onlardan da her zaman bizleri yalnız bırakmadılar, desteklediler. Demokrasinin en küçük taşlarından mahallesinde vatandaşlarının sorunlarıyla gülen, sorunlarıyla uğraşmaktan uğraşan diyelim daha doğrusu, biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın. Onlarla dertlenen sayın muhtarlarımız bugün buradalar, bizleri yalnız bırakmadılar. Kendilerine özellikle teşekkür ediyorum. Ocak başkanlarım, sendika başkanlarım, teşkilat başkanlarım, onlarla da hep uzun zamandır birlikteyiz, beraberiz. Onlar da buradalar, teşekkür ediyorum. İş insanları burada, özellikle de partili partisiz bugün bizi burada yalnız bırakmayan bütün Bafralı vatandaşlarımıza seçim kurulumuzun seçim iletişim merkezinin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz 2018 yılında ben ilçe başkanı olmuştum. Nisan ayında Abdurrahman Başkan o zaman milletvekili adayı olunca tesadüf tam 5 yıl geçmiş. Seçim sonucunda daha sonra oturup düşünmüştük. Ne yapabiliriz parti için diye. En büyük gördüğümüz eksikliklerden birisi de vatandaştan biraz uzaklaşmış olduğumuz, bunu da temin etmek adına Özellikle köylerimize ve bütün vatandaşlarımıza, muhtarlarımıza ulaşmak için yaklaşık 3,5 yıldır bir çalışma içerisindeyiz. Bu çalışmalarda aslında ilk etapta evet Milliyetçi Hareket Partisi'ne biraz daha oy kazandıralım düşüncesiyle başlamıştık. Fakat oraya gidip orada köylerde insanlarımızın belki de son azıklarını, son yemeklerini bize verdiklerinde, yer sofrasında oturduklarımızda onlarla aynı havayı soluduğumuzda bu işin oy meselesi değil, insanlık meselesi olarak gördük. Onların sorunlarını dinleyip gerekli yerlere, işte Hamit Başkanım da burada, ona da bildirdik, gerekli yerlere de bildirdik. O eksikleri gidermeye çalıştık. Burada gittiğimiz her yerde de özellikle biz 2018'den beri, 2016'dan beri kurulmuş olan Cumhur İttifakı'nın önemini ve geleceğe nasıl hazırlayacağı, Türkiye'yi geleceğe nasıl hazırlayacağını anlatmaya çalıştık. Bir nevi her yerde de Cumhur İttifakı'nı anlattık. Bu seçimlerin de ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştık. Bunu da bir nebze olsun başardığımızı düşünüyorum. 2016'da kurulan ve 2018'de oluşan Cumhur İttifakı, evet 5 yıl geçti. Şimdi önümüzde Türkiye'yi daha ön plana çıkarma, daha iyi konuma getirme mücadelesinde artık daha öncesinde bir kuruluş amacı vardı, bir hedefe gitme amacı vardı. Onları gerçekleştirdiler. Şimdi yükseliş dönemi olacak inşallah. Bazı sorunlar var Türkiye'de, doğru, ama bu seçimde çok yüksek bir oy oranıyla Cumhur İttifakı'nı başarılı kılarsak emin olun dünyaya karşı daha dik duracaktır. Cumhur İttifakı daha iyi konumda duracaktır. Bu sorunların da hepsi halledilecektir. Bu konuda da yani Bafra olarak gördüğüm biz dolaştığımız yerlerde çok güzel bir teveccüh var. Hem Cumhur İttifakı'na hem de Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok güzel bir teveccüh var. İnşallah Cenab-ı Allah bizleri seçim sonucunda da mahcup etmeyecektir. Hep zor durumda kaldığımız çok durumlar oldu. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmak, biz zaten siyasetçi olarak da kendimizi pek görmüyoruz. Zordur. Vatan millet sevdası olan bir teşkilatız. Başımız sıkıştığında hep dua ettik Cenab-ı Allah'ımıza. O da hep bizim önümüzü açtı. Hep yardımcı oldu.
Gönül inanıyorum çünkü biz 2019 seçimlerinin belediye başkanlığı seçimlerinde bir köye gitmiştik. O zaman anlattığım Cumhur İttifakı'nın önemi yine ve genel başkanımızın 15 Temmuz'dan sonraki duruşu, Türkiye'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye için düşüncelerini anlattığımda insanlar bana sarılmıştı orada ve biz sizi böyle bilmiyorduk başkanım demişlerdi. Ben yeni ilçe başkanıydım, beni tanımıyorlardı. Onlar Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanına sarılıyorlardı. Biz sizi böyle bilmiyorduk. Zaman içinde nasıl insanlar olduğumuzu herkes gördü. Bu yüzden de bize de çok güzel bir teveccüh gösterdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. İlyas Hocam Kavak'ta bir program var. Ben daha fazla sözü uzatmayayım, ona sözü vermek için de. Tekrar tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah 14 Mayıs'ta da bizleri hak ettiğimiz yere çıkaracağınıza da canı gönülden inanıyorum. Hepinizi çok teşekkür ederim. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yapmış olduğu konuşmalardan ötürü ilçe başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanımız Sayın Osman Kandır'ı kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın milletvekili adaylarımız, Sayın ilçe başkanım, değerli belediye başkanımız, Ülkü Ocakları başkanımız, bütün teşkilatlarımız, Bafralılar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Söylenecek çok söz var ama ciddi bir zaman baskısı içerisinde olduğumuz için ben sözü uzatmıyorum, ehline bırakıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi 28. dönem 1. sıra milletvekili adayımız Profesör Doktor İlyas Topsakal Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, çünkü şehrin şehri emini sizsiniz. Biraz protokol dışına çıkalım. Sayın İl Başkanım, o da bizim teşkilatımızın beyi, uç beyi, biz ona bağlıyız. İlçe başkanlarımız, onun buradaki neferleri, Ülkü Ocakları Başkanımız ve onun teşkilatı çok değerli. Onlar bizim geleceğimiz. Siz değerli büyüklerimiz, abilerimiz, siz bizim efendimiz ve sevgili gençler, çocuklar, onlar da bizim her şeyimiz. Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Şimdi biz bir seçime gidiyoruz. Seçmen İletişim Merkezi'ni de açtık. Önce inşallah Allah hayırlara vesile kılar. Başarıyı burada hep beraber kutlar ve devletimizin geleceğine bir katkımız olur diye düşünüyorum. Bu temenniyle dua ediyorum. Böyle açalım. Ondan sonra da ben fazla uzun konuşmayacağım ama çok temel bir şeyden bahsetmek istiyorum ben. Siyaset yapmamızın temelinde ülkücülerin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Devlet Bey'imizin siyasetinin temelinde devletin güvenliği, devletin geleceği, çocuklarımızın güzelliği, huzuru ve onların yaşam hakkı ve dünyadaki geleceklerinin teminatı vardır. Başka bir siyaset yapmaz bizim geleneğimiz de yapmaz, bizim başkanımız da yapmaz, bizim büyüğümüz de yapmaz, bizlerin hiçbirisi de yapmaz. Eğer başka bir siyaset varsa bizim partimizde anlayın ki o aramıza sonradan girmiş, bu işi bilmeyen, bizden daha öğrenememiş insanlardır. O yüzden ülkücüler bu millete, bu devlete hizmet etmek için vardır ve geçmişleri de bunun ispatıdır. Her dönemde böyledir. Cumhuriyet kurulurken Teşkilat-ı Mahsusa ve Teşkilat-ı Mahsusa'nın yanında Milli Mücadele Dernekleri tamamen ülkücülerin eseridir ve onun devamıdır. Sonra bütün bizim valilerimiz, o zamanki büyüklerimiz, o zamanki askerlerimiz, o zamanki teşkilatlarımızın tamamı milliyetçidir, tamamı ülkücüdür. İşte Batı Trakya derneklerinden başlayın, işte Anadolu'daki müdafaa hukuk derneklerinin tamamı bu milletin devamı ölmemesi için, geleceğe hazırlık için yaptıkları teşkilattır. O yüzden bizim geçmişimiz burada yatar. Daha da eskisi vardır elbette 5000 yıllık tarihimizde. Bunu Hunlardan, Göktürklerden, Selçuklardan, Karahanlılardan, Osmanlılardan günümüze Erenler Teşkilatı olarak getirebilirsiniz. Hikayeleri de çoktur, literatürü de çoktur. Ama en kısa tarifi 2013, 2016, biliyorsunuz kalkışma tarihi o 15 Temmuz melanetinde Türk milliyetçilerinin devleti nasıl sırtladığını, nasıl yüklendiğini, nasıl birlik beraberlik içinde bıraktığını hepimiz burada herhalde şahidiz, çocuklarımız da şahit. O yüzden bizim için devlet kutsaldır. Niye? Devleti olmayanın şerefi olmaz. Devleti olmayanın hanımı olmaz. Devleti olmayanın çocuğu olmaz. Devleti olmayanın geleceği de olmaz. O yüzden ülkücülerin, Türk milliyetçilerinin Türk devletine bir borcu vardı, ödedi. Şimdi Türk milletinin Türk milliyetçilerine borcunu ödeme zamanı. Bu seçim onun zamanı. Milliyetçi Hareket Partisi çok fedakar bir parti. %55 oy almış bir parti. Türkiye'de örneği yoktur.
Ama bu hep ayrı ayrı zamanlarda almış bu oyu. İlk defa biz sizden şunu istiyoruz. Bu sefer bizi lütfen görün. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti, evet biz her şeyi sırtlanırız. Bizim genel başkanımız da her şeyi sırtına alır gider. Ama artık biliyorsunuz demokrasi filan bu dönemde, demokrasinin kılıç olduğu dönemde mecliste de güçlü olmanız lazım. Türk milliyetçilerinin mecliste de güçlü olması lazım. Yoksa sırtlayamazlar. Sonra ah vah etmeyin peşinden. O yüzden en azından bir yere oy verirken bu tarafa da bakmayı bilin diyebilirim ben. Cumhurbaşkanımız bizim şerefimiz. Neden? Türk devletini temsil ediyor. Biz onun şerefine helal getirmeyiz. Çünkü o devlet. Bakın devletini bırakanların, Saddam'ı hatırlıyorsunuz. %98 oy alıyordu. Ne halde öldü ve devlet ne halde? Kaddafi'yi de hatırlıyorsunuz. %100 oy alıyordu. Bakın devletleri dağıldı, ne haldeler. Allah'a çok şükür bizim milletimiz öyle bir millet değil. Bizim geleneğimiz kuvvetli, bizim devletimiz bozulmaz. Çünkü milliyetçiler her zaman devlette nerede duracağını, nasıl duracağını, kime mesafeli duracağını, kimden feyiz alacağını çok iyi bilirler. O yüzden karşı tarafı ben ağzıma almak istemiyorum. Ama karşı taraftaki azıcık milliyetçi, azıcık muhafazakar, azıcık dindar, azıcık bu millete vatanına borcu olduğunu hisseden arkadaşlarıma sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi dahil oradaki kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen bu oyunun büyük olduğunu anlayın. Artık dünya eski dünya değil. Eski dünyada duracağınız yer orası da değil. O düzen kendini yedi bitirdi. Bakın ne Hindistan'da, ne Çin'de, ne Rusya'da, ne İtalya'da, ne Fransa'da, ne İngiltere'de, ne de Amerika'da o düzen gitmiyor. Savaşlar herkesin kapısında. Savaşların karşısında silahla durabilirsiniz. Parayla duramazsınız. Hani para, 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 para. Televizyonlarda bana soruyorlar ekonomi, ekonomi. Ekonomiyle savaşın karşısında duramazsınız. Sizi koruyamaz. Para sizi korumaz. Ne kadar o? Silah korur sizi. Aile korur. Devlet korur. Millet korur. Birbirlerinizle severseniz huzuru bulursunuz. Sevgi korur. O yüzden Türk milliyetçilerine lafım, lütfen bölünmeyin. Abilerimize abi diyelim, onlara hürmet edelim. Sevgiyle onları en baş köşeye oturalım. Kardeşlerimizin önünü açalım. Onlar bizim geleceğimiz. O gençler bizim yerimize bu kürsülerde olacak. Onları sevelim. Hiç kimseye mesafeli durmayalım. Bu millet sevgisiyle bir. Hatta inançlar konusunda da bizim milletimizin çok çeşitli ritüelleri, inançları olabilir. Ama onlar bizim renklerimiz, onlar bizim güzelliklerimiz, onlar bizim sevgimiz. Dolayısıyla bu vatan sevgi üzerine kuruldu. 5000 yıl önce de sevgi üzerine kuruldu. Böyle gidecektir. O yüzden biz Bafra'dayken sevgiyi merkeze koyalım. Türk milletinin geleceğini merkezimize koyalım bu kürsüye ve öyle çalışalım. Ben de Bu duygular içinde hiç kimseyi ayırmayacağıma, bütün Türk milletinin fertlerini aynı insan olarak göreceğime size söz verebilirim. O yüzden bizim sözümüz sadece ve sadece size devlet, millet ve sevgi olabilir. Hepiniz bizi burada karşıladınız. Gönlünüzü aldınız. Bütün başkanlarım burada. O yüzden hepinize minnettarız. Hakkınızı helal edin. Bu zamana kadar vaktinizi bize harcadınız. Bu konuda da şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz var olun, sağ olun.
Bir gözlük düştü.
Yapmış olduğu konuşmalardan dolayı Sayın Hocamıza teşekkür ediyoruz. Açılış programımız burada sona ermiştir.
İçeri girecek mi?